Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Bugün sizlerle beraber klasik mücadelede sadece kulübeleri kullanarak maçlar atacağız ve rakibi trolleyeceğiz. Kullanacağımız deste gördüğünüz gibi bu şekilde. Ee, umarım e, kazanabiliriz. Bu amacımız, bu videolardaki amacımız klasik mücadeleyi e, olabildiğince böyle troll destelerle bitirmeye çalışmak. E, video fikrini klandaki Carpenter arkadaşımdan aldım. Kendisine teşekkür ediyorum. Ve bu arada klana da katılabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şu an sadece üç üyeyiz. E, klanın ismi bu gördüğünüz gibi. Hani gelirseniz çok mutlu olurum. Videolara verdiğiniz destek için de ayrıyetten teşekkür ederim. Desteğimiz bu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz maçlara geçelim. Şimdi ilk rakibimiz ismini okuyamadığım bir rakibimiz. Ve klanı yok. Şöyle bol şans dileyelim. Her ne kadar trolleyecek olsak da. Ee, şöyle sağdan bir iskelet fıçısı atalım. Ya soldan. Şöyle sağdan da barbar varilimi gönderiyorum. Koç binicisi için. Vuramadı. Çok güzel. Ee, soldan gelen kara prens için herhangi bir şey atmayacağım. Gayet iyi, güzel. Şimdi rakibi e, yakalamamız için elindeki küçük büyünün çıkmasını beklememiz gerekiyor ki şeyle yakalayalım. İskelet fıçısıyla yakalayalım. Ee, Küçük Prens'in menzili oradan gelmeyeceğini tahmin ediyorum. Çok güzel haydutunu yakaladık ve üç iksirini yedik. Ve çok güzel Küçük Prens'in kendisini de orada indirmiş olduk. Ama Dart Goblin'imiz ölmese daha iyiydi. Şimdi soldan bir kulübe daha atalım arkadaşlar. Ve yavaş yavaş rakibi baskılamaya başlayalım. Rakip için çok gıcık verici. Çünkü ben hiç yani sevmiyorum karşıma şey gelmesini. Bu şekilde kulübe gelmesini. Bir aralar çok popülerdi arkadaşlar oyunda. Yani gerçekten çekilmiyordu, geçilmiyordu daha doğrusu öyle söyleyeyim. Ve insanlar artık gına, insanlara artık gına gelmişti yani kulübe görmekten. Çünkü çok basit bir mantığı vardı. Sadece kulübeye atıyordunuz ve o kendi kendine kuleye hasar veriyordu. Ama artık öyle değil. Supercell bunu çok e, şey yaptı. Çok ezdi. Çok fazla nerf getirdi ve artık neredeyse hiç kullanılmıyor. Hatta şu an sanırım bildiğim kadarıyla en az kullanılan kart Barbar Kulübesi. Ee, şöyle bir Barbar Kulübesi atalım. En az kullanılan kartı. Yani aslında baktığınız zaman o kadar da kötü bir kart değil. Ama hakkı çok yendiği için ve çok fazla hype'landığı için böyle oldu. Şöyle arkadan bir de bir Goblin Kulübesi atalım. Rakibi iyice darlayalım. Bir de tomruk attım. Peki güzel. Şimdi Küçük Prens sağdan geldiği için soldan bir iskelet fıçısı atacağım. Hmm, bu pek iyi olmadı. Şöyle şövalye atalım. Hasarını e, sömürsün Küçük Prens'in. Güzel. Dart Goblin'imiz ona kilitlendi. Çok iyi. Şöyle ortadan bir çete atacağım.
Sağa doğru bir Goblin kulübesi. Şu an hasarda e, önde değiliz aslında. Öndeyiz diyemeyiz. Düşük bir fark çünkü. Rakibe sağdan kartları atıyorum çünkü e, yani sağdan saldırdığı için bunu yapıyorum. Yoksa benim soldan gitmem gerekiyor. Şöyle yapalım. Ortadaki kartlar için tomruğum yetişmeyecek büyük ihtimalle. O yüzden atmıyorum. İskelet fıçısı vursaydı iyi olurdu. Rakip güzel kullandı özelliğini. Şöyle bir tomruk atalım. Güzel. Şöyle küçük prens için şövalye attım. Ve iskelet fıçısıyla tekrar darlıyorum. Ortadan bir dart goblin. Ya sağdaki top arabası da gayet güzel öldü. Haydut Dart Goblin'e öyle saldırmasaydı iyiydi diyecektim ama. Şöyle şövalye attım. Şöyle iskelet fıçısı açacağım küçük prens için. Onu öldürürse iskeletleri de ona saldırır. Güzel bir özellik. Ama Dart Goblin'imi öldürmese daha iyiydi. E, hasarda başa baş gidiyoruz şu an. Ama rakip alev toplarıyla vesaire hasar açmaya çalışıyor. Böyle kullandığı alev toplarına karşılık bir ceza vermem gerekiyor ve şöyle yapacağım. Böyle bir tomruk attım. Çok güzel. Şifacısı da öldü orada. Kulesine biraz bile vurabilirsek bizim için yeterli. Şöyle Kara Prens'in hasarını yiyemem. Hasarda öne geçtik ama bu çok uzun süreli bir öne geçiş olmayacak gibi. Şöyle yapalım. Bir alev topu daha geldi. Şu an üç iksire girdiğimiz için bizim artık spamlamamız gerekiyor rakip gibi. Şöyle bir tomruk attım sağ taraf için. Soldan bir iskelet fıçısı daha gönderiyorum. Bir şövalye atacağım. Ee, ikinci Dart Goblin'imi çevirdim. Güzel, orada şövalyem ölmüyor. Gayet iyi. Şöyle yapalım. İskelet fıçısı gönderelim. Rakibin alev top atmasını engellemeye çalışıyorum şu an. Kazanabilecek miyiz? Çok baş başa geçiyor. Birkaç tane daha vurmam gerekiyordu ama vurabildim mi? elli farkla maalesef <laughs> olmadı. elli farkla gerçekten. Yani gerçekten elli canla kaçırmamız biraz üzücü oldu ama videoya devam edeceğim. Ee, şöyle devam edelim hızlıca ve ikinci maçımıza geçelim. Umarım kaybetmem.
James adında bir oyuncu geldi, bakalım. Aslında böyle daha çekişmeli oldu çünkü eğer biterse komple bitecek. Şöyle yapalım. Hızlı bir atak denedi. Biz de hızlı bir savunma yaptık. Şimdi rakibi nasıl yakalayabiliriz? Arkadaşlar gerçekten zor. Yani Barbar Kulübesi'yle oynamak hani gerçekten basit değil. Çünkü hani rakip her türlü avantajlı oluyor çoğu desteğe karşı. Şöyle bir Dart Goblin attım. Bir çete attım. Yönünü değiştirmek için. Küçük Prens kuleme gelmesin diye yapmıştım ama. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar en basit atakta bile bayağı bir hasar yiyoruz. Şöyle bir Goblin kulübesi attım. Mızraklara odaklanırsa çok güzel olur, evet. Bir tane vurdu, tamam, fena değil. Şimdi rakip hızlı bir deste oynuyor. O yüzden birazcık iki x'i beklemek zorundayız. O çünkü sürekli oynayabilir ama biz oynayamayız. Derken zaten bu kupaların ya da bu bölümlerin vazgeçilmezi Mega Şövalye geldi. Şöyle Dart Goblin'le biraz dürtelim. Bir de bir iskelet fıçısı atalım önden. Ne atacağını bilemesin. Umarım oku yoktur. Çok güzel. Dart Goblin'imiz yaşıyor. Olsun, güzel. Kulesine iyi bir hasar verdik. Hasarları neredeyse dengeledik diyebiliriz. Güzel. Madenciyi tahmin ettik. Çok güzel. Çarpmasını da kullandı. Şöyle bir barbar kulübesi attım. Bizim prenses kulesi keşke uyumasaydı ama biraz yeni uyandı gibi oldu ama. Güzel. Evrimli şövalyemiz var. Şimdi arkasını Dart Goblin'le desteklersem bizim için iyi olabilir. Ayrıyetten barbarlarımız geliyor. Bir de bir iskelet fıçısı attım. Çok güzel. İki iksirini orada boşa kullandı. Ve sanırım rakip pes etti gibi arkadaşlar. Ama yine de çok ani bir atak yapamam. Şöyle yapalım. Tüm iksiri harcamayalım. Zaten harcasak ne olur arkadaşlar? Şu aşağıdaki kartlara bakar mısınız? Yani Tomruk, e, Mezar Taşı, Goblin Kulübesi, Barbar Kulübesi pek bir işe yaramıyor. Şöyle ikinci maçımızı kazandık. Dilerseniz üçüncü maçımıza geçelim. E, klana gelmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Hani e, video fikrini buradaki Carpenter arkadaşımdan aldım ve klan gördüğünüz gibi bu şekilde. Dilerseniz üçüncü ve son maçımıza geçelim. Şöyle iki mağlubiyeti görmek biraz can sıkıyor ama yani yapabileceğimiz bir şey yok. Karşımızda sanırım Çinli bir arkadaş var. Dangerous Master klanından. Şöyle bir sol tarafa doğru bir Goblin kulübesi attım. Yavaştan başlayalım. Fişekçi geldi. Mızraklar bir tane vurursa aslında fişekçiye. Tamam, güzel. Şöyle tomrukla öldürebiliriz. Şöyle mezar taşı atalım. Deprem kullanmıştı zaten. Aslında mezar taşını da yanlış attım ama şöyle bir şövalye atacağım daha fazla hasar yememek için. Rakip dalga geçiyor. Biz şöyle yapalım.
Yani oyunun sonunda olacakları bilmiyor çünkü. Kullan bakalım fişekçini. Fişekçisini kullanmasını bekliyorum. Tesla. Hmm. Bu bizim işimizi biraz bozacak. Bir Goblin kulübesi attım. Fişekçisini kullanmasını bekliyorum hala. Tesla'sı öldü, güzel. Şöyle bir fıçıyı gönderelim artık yavaştan. Evet, fişekçi de geldi. Kulesine biraz da olsa vurabilir miyiz derken çok da bir beklentimizi karşılamadı. Şöyle bir şövalye atalım. O fişekçi sağ tarafa gider gibi, evet. Kulemize iyi bir hasar verdi. Ve iki x yaklaşıyor. iki x'te biz biraz durdurulmaz olacağız. Çok güzel bir barbar kulübesi attım. Çok güzel, iyi bir iksir harcadı orada. Ee, çeteyle bir baskılamak istiyorum orayı. Olabildiğince iksir harcattırmaya çalışıyorum rakibe. Tesla'sı öldü, güzel. Şöyle iskelet fıçısıyla bir ba- baskı yapalım. Çok güzel, yanlış attı. Şöyle biraz da biz dalgamızı geçelim. Şöyle bir Dart Goblin'i attım. Önden şövalye gönderdim. Ve barbar kulübesini attım. Güzel okunu kullandı. Şu an hasarda öndeyiz. Tek sıkıntımız fişekçisinin olması. Fişekçisine direkt e, tomruk atacağım. Hiç beklemeyeceğim. Hatta ikinci tomruğu çevirmeye çalışacağım diyebilirim. Böyle barbarlara dönerse o da Dart Goblin'le vurmayı deneyebilirim. Güzel. Okunu da kullandı. Şöyle iskelet fıçısıyla da baskı yapıyorum. İkinci Tesla'sını döndürdü maalesef. Ve hasarda bir tık öne geçti. Ee, nasıl yakalayabiliriz? Nasıl yakalayabiliriz? Şöyle bir soldan bir Goblin kulübesi daha attım. Bir Dart Goblin daha attım ortadan. Şövalye. Ama rakibin elindeki kartlarla girmek çok zor gerçekten. Bizi çok zorluyor. Hmm, ne yapabiliriz? Şöyle ortadan bir barbar kulübesi daha. Rakip artık sadece depreme döndü. Girmemize çok izin vermeyecek gibi. Ee, nasıl girebiliriz? Nasıl girebiliriz?
Şöyle yapalım. Oradaki şövalyemiz biraz daha tanklarsa. İskelet kuleye gidiyor mu? Çok güzel kulede. Alıyor muyuz? Alıyor muyuz ve aldık arkadaşlar, evet. Ve evet. Gerçekten zor bir maçtı ama yani kazanabildik sonunda. Hiç ümidim yoktu ama rakip bir yerde bir açık verdi ve kazandık. Arkadaşlar gerçekten çok zor yani bu desteğiyle kazanmak veya bir şey yapmak. Hani bilmiyorum ama siz kesinlikle denemeyin. Kesinlikle denemeyin. Kesinlikle öneri desteler kullanın. Farklı şeyler kullanın. Ben sadece video içerik amaçlı ve troll amaçlı bunları kullanıyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.